Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk defa görüyorsanız ben Şevval. Genellikle kanalımda kitap içerikleri üretiyorum ve bunlardan haberdar olmak isterseniz de kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Bugün bir maraton videosu çekmeye karar verdim. Seçtiğim kitapsa Tutsak. Bunu yorumlarda Azra okumamı rica etmişti. Ben de fırsatını bulduğum ilk anda okuyacağımı söylemiştim. Evet, şimdi fırsatım oldu, boş bir vaktim sonunda. Bir de e, buna başlayacağım diye Karadeniz'in Kıyıcı'nı yarım bırakacağım şu an. Burada da seksen dördüncü sayfadayım. Buna ufak bir ara verip buna başlıyorum. İlk yetmiş beş sayfada bir size güncellemeyi planlıyorum. Şimdi isterseniz ilk sayfalarını okumakla başlayalım. İlk olarak editörün notu bizi karşılıyor. on sekiz yaş ve üstü olduğunu belirtiyor. Çabalasalar bile yıldızları göremeyenlere yukarı bakmaya devam edin. Birinci bölüm ise şu şekilde. Ben size yetmiş beşinci sayfadan sonra güncelleme yapacağımı söyledim ama sanırım hani bekleyemeyeceğim, onu direkt fikirlerimi aktarmak istiyorum. Birinci bölümü bitirdim ve yani kitap gibi değil bu. İlk bir birlikteliği okuyorsunuz. altı kişi bir kralla birlikte ve bunları ise kitaptaki ana karakter izliyor. Bir kafesin içinde ve onları izliyor. Ve bunları izlerken de krala bir arzu hissediyor. Onu sevdiğinden bahsediyor. Kralın evcil hayvanı olduğunu ve en e, gözdesi olduğunu söylüyor. Yani ne düşünmem ya da ne söylemem gerektiğini bilmiyorum. Hoşuma gitmedi. Çünkü dediğim gibi hani böyle bir kitap okuyormuş gibi gelmedi. Böyle yetişkin içerikli bir film izlesem aynı etkiyi yaratırdı diye düşünüyorum. Hani e, birinci bölümün sonunu da size bir söyleyeyim. Tuhaftım, değerliydim, bir söylentiydim. Ben kralın gözdesiydim. Onun değerli semeriydim. Birlikte olduğu kişilere semer diyorlarmış. Altın dokunuşuyla ödüllendirdiği ve sarayın en tepesinde kafese kapattığı kişiydim. Tüm bedenim onun sahipliği ve iltimasıyla işaretlenmişti. Yaldızlı evcil hayvan gibi. Ben Haytbel ve Oria'nın altıncı krallığının hükümdarı Kral Midas'ın sevgilisiydim. İnsanlar hem diğer krallıklardan daha fazla zenginliğe sahip bu sarayı hem de beni görmek için buraya akın ediyorlardı. Ben altın bir tutsaktım ve burası güzel hapishanemdi. Yani çok iğrenç bir koşullarda yaşam sürüyor. Hem de e, bu koşulların güzellemesini yapıyor. Sanırım daha gözü açılmadı.
Bilmiyorum ne düşünmem gerektiğini ya da ne söylemem gerektiğini şu an açıkçası bilmiyorum. Devam edeceğim. sekizinci bölüme geldim ve sayfa yetmiş dokuza geçtim an itibariyle. İşler gerçekten ilginçleşmeye başladı ve merakım artmaya başladı. Başta çok olumsuz düşünceler içerisine girmiştim. Neyse ki kitap sonra da birazcık da olsa toplamaya başlıyor. altı tane krallık var ve Midas bu altı krallıktan altıncısını yönetiyor. Hepsinin farklı farklı kralları var ve bu kralların her birinin yetenekleri de farklı. Bir tane müttefikleri var. Bu müttefik de e, gücü bir şeyleri çoğaltmak. Midas'ın gücü ise bir şeyleri altına çevirmek. Ve onun en büyük hazinesi olansa kitaptaki ana karakterimiz. Şöyle yazılışını bırakacağım. Auron diye yazılmış. Ben kitap boyunca Lauren diye okudum. Böyle okunmuyor biliyorum. <laughs> Kitabın sonunda düzelteceğim onu. Ee, en büyük hazinesi bu. Her yerde onu gösteriyor. Kim gelirse gelsin e, ona sunuyor. Ama o bile kıza dokunmaya çekiniyor. Çok kıymetlimsin, en değer verdiğim sensin diyor ama e, olabildiğince cinsellikten veya temastan uzak tutuyor. Onu altın kafeslerin içerisinde saklıyor. Krallıktaki en gözde semerlerden bir tanesi ve Midas kimseye onu yaklaştırmadığı ve paylaştırmadığı içinse el üstünde tutuluyor. Çok fazla ilgi ve göz onun üstünde. Bu müttefiki olan adamsa ondan bir gece karşılığında ne isterse yapabileceğini söylüyor. Paralar teklif ediyor. Fakat Midas bunu kabul etmiyor. Bunun yerine ona bir ordu vermesini istiyor. Ordu verirse eğer kızla bir gece geçirebileceğini söylüyor. Adam başta bunu kabul etmek istemiyor. Sonrasında kabul ediyor. Bu orduluyu istemesinin sebebi ise dördüncü krallığa savaş açmak istemesi. Bu dördüncü krallıktaki kralsa bir şeyleri çürütüyor. Yani sınırlarına gittiğiniz vakit çürük kokusu almaya başlıyorsunuz. Cesetlerden böcekler falan çıkıyor. Yani oldukça ilginç ve bir maden var dördüncü krallıkta. Midas'ın gözü o madenlerde. Ve e, bunun içinse kimseye yaklaştırmadığı semerini dahi feda etmeye hazır. Bir de kitapta Midas'ın eşi olan kraliçeyi görüyoruz. Kraliçe beyaz saçları olan, çıkık elmacık kemiklerine sahip güzel bir kadın. Soluk da bir cildi var. Ve semerlerin hepsi, e, bu ana karakterdeki kızımız da dahil, hepsi ondan korkuyor. Bir çekinceleri var. Ve e, ne yazık ki çocukları olmuyor Midas'la. Ama bulunduğu konum itibariyle çocuğu olmak zorunda. Krallığa hükmetmek ve kraliçeliğini kabul ettirmek için çocuğu olması gerekiyor. Fakat onların çocuğu olmuyor. Kraliçe zamanında çok fakir bir krallığa sahipmiş. Neredeyse hiçbir şeyleri yokmuş ve krallık çökmek üzereymiş. Midas da diyor zaten ben hani olmasam krallığın bu noktalara gelir miydi diye. Midas geldikten sonra her şeyi altına çeviriyor ve refah seviyeleri artıyor. Bolluk bereket içinde yaşamaya başlıyorlar. Fakat kraliçe Midas'a bunların hepsinin krallığın da dahil kendisine ait olduğunu söylüyor. Midas da bunların hepsini ona kendisinin verdiğini söylüyor. Yani krallığı asıl hak edenin kendisi olduğunu iddia ediyor.
Bu ikilinin arasında böyle gelişmeler oluyor. Aynı zamanda bu e, Altın Semer'de de farklılıklar görülüyor. Kraliçe onu ilk gördüğünde görmemezlikten geliyor. Fakat en sonunda bir konuşmaya şahit olduğu için e, onu dövdürüyor. Gerçekten kitap ilginç ilerlemeye başladı. Dikkatimi de çekmeye başladı bu noktadan sonra. Unutmadan söyleyeyim, bu Altın Semer'in sırtında kurdeleler var. Böyle on iki taneydi yanılmıyorsam. Bunları aslında hareket ettirebiliyor ama hareket ettirdiğini kimse bilmiyor. Hani kimseye söylememiş. Bu yetenekler üstüne de çok fazla gitmiyor. Kral onun etrafına kimseyi yaklaştırmadığı için bu kurdelelerden yardım alıyor. Bu kurdeleler sayesinde üstünü giyiniyor, saçını falan kesiyor. Ve kıyafetlerinin çoğunun sırtı yok. Böyle de bir detayı var.
yüz beşinci sayfadayım ve bu adamdan benim midem bulandı. Bu kızın nasıl bulanmasın ki? İğrenç. İğrenç. Buradaki Benop yazısını görüyor musunuz? İğrenç. Kusacağım ya. Adamın dişleri sarı, çürük, yaşlı.
Şu an sayfa yüz kırk sekizdeyim ve on altıncı bölümdeyim. Bugünün son güncellemesini yapıyorum. Sıcaktan dolayı çok fazla odaklanıp okuyamadım. Ama buna rağmen merak unsurunu has safhada tuttuğunu söyleyebilirim size ve Midas'tan beklemediğim şeyler olmaya başladı. Adeta bir satranç oyuncusuymuş gibi krallıkları yönetiyor ve hani bir sonraki hamlesinin ne olacağını kestiremiyorsunuz. Bir şeyler yapıyor ve bunu kimseye söylemeden yapıyor. Gizli saklı bir şekilde yürütüyor. En güvenliklerini dahi söylemiyor. Ta ki olaylar olup bitene kadar, yani olaylar bitmeyene kadar bu yaptıklarını görmüyoruz. Aslında basit bağlantıları var, kurabiliriz. Fakat e, kızın yaşadıkları çarpıcı olduğu için ona odaklanmış şekilde okuyoruz. Dikkatimiz daha çok kızda. Auren, Lauren. Ben Lauren demeye devam edeceğim. Dilime daha kolay geliyor. En son onu bıraktığımda kralla birlikte olacaklardı. Midas'ın sarayında eğlence düzenleniyor. Auren'ı güzel bir şekilde giydiriyorlar. Birazcık da cinsel yönden göze hoş gelebilecek tarzda giydiriyorlar. Ve bu durumdan çok kendisi rahatsız. Altın semer olduğu için kendisini beşinci krallıktaki krala sunuyorlar ve e, bunu kabullenemiyor. Açıkçası Midas'ın neden bunu yaptığını, neden onu orada bıraktığını, gelip onu hala kurtarma düşüncesi olduğunu kafasında tekrar tekrar düşünüyor. Ve e, diğer semerleri izliyor. E, bu durumdan nasıl kurtulabilirimin hesabını yapıyor. Ki e, on altıncı bölüme gelene kadar da ters köşesi oldu. Gayet güzeldi. E, kitabın başını gerçekten hiç sevmedim. E, bunun nedeni cinsel içeriklerinin olmasıydı. Hala da öyle. Mesela cinsel içeriklere girdiği zaman ben kitaptan bir kopuyorum ama onun dışında arka planında yürüttüğü kurgusu güzel ama e, basit. Çünkü bu beş kitap serisinden oluşacak ve bu birinci cildi. Son olarak unutmadan şunu söyleyeyim.
Midas'ın karakteri manipülatif ve narsist. Yani şu an okuduğum kadarıyla ben öyle anlıyorum. Kızı çok fazla manipüle ediyor. Yani tamam, başta bir ona muhtaç olabilirsin, ona sığınmış ve güvenmiş olabilirsin. Fakat insanın kendini keşfetmesi gerekiyor ve o böyle bir şey içerisine girmiyor. Midas ne dese doğrudur. Yani o hesapla ilerliyor. Kafasının içerisinde sorgulamaları oluyor ama bunları hiçbir zaman yürürlüğe koymuyor. Midas'ın hala ona gelmesini bekliyor. Yani <laughs> benim aklımda artık şu canlandı. Galiba bunun burcu su burcu. Yani bu enayilik başka türlü bir enayilik olamaz. Midas'ın burcunun da hava burcu gruplarından olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bu umursamazlık ve işe düşkünlüğün başka açıklaması olamaz. Hala e, kızı manipüle etmenin derdinde. E, yüz elliye kadar geldiğinizde anlayacaksınız zaten. O adamın o öpme sahnesinde benim midem aşırı bulandı. O hala bunun nedenlerini ve açıklamasını yapmaya çalışıyor. Yani sen ne anlatıyorsun dedim orada. Benim umurumda bile olmadı. Kız gözü kapalı bir şekilde hala ona inanıyor. Bakalım e, hikaye nereye doğru evrilecek. Kitabı okuyorum ve açılmaya başladı. Bundan dolayı çok mutluyum. Kral Midas beşinci krallığa gidiyor ve yanına Auren'i almıyor. Her gittiği yere Auren'i alan e, kral bu sefer yanına altına boyadığı bir kadını alıyor. Bunu güvenlik tedbiri amacıyla yaptığını söylüyor ve aradan iki üç hafta geçtikten sonra Auren'i yanına istiyor. Bu e, Auren onun yanına giderken diğer semerler de ona eşlik ediyor. Digby var, e, Auren'in koruyucusu, ona eşlik ediyor. Onunla birlikte yola çıkıyorlar. Bir takım muhafızlarla yolda Sil adlı askerle e, arkadaş oluyor Auren. Onun normalde hiç arkadaşı yok ve bu asker ona yakınlık gösteriyor. Yani böyle aşk anlamında değil, sadece arkadaşlık, yoldaşlık tarzında bir e, sohbetleri oluyor. Yola devam ederlerken diğer semerlerde e, davranışları aynı, kötü bir şekilde davranıyorlar. Auren onlara iyi niyetle ne kadar yaklaşmaya çalışırsa yaklaşsın, onlar asla taviz vermiyorlar. Aynı devam ediyorlar. Bunun nedeni ise şu: Auren'e yapılan muameleden rahatsız oluyorlar.
Diğerleri bir parçayı bölüşmek zorunda kalırlarken Auren'in mesela yemek hakları sınırsız, sürekli kraliçeler gibi bakılıyor ve ona ait özel bir çadırı var. Tabii Auren bu şeylerin farkında değil. O hala at sırtında gitmek istiyor. Çadırında veya arabasında giderken e, sıkılıyor ve ata binmek istiyor. Ata binişleri esnasında yolda köydeki çocukları görüyor. Halkın ne kadar sefil ve fakir olduğunu görüyor. Çocuklara çok üzülüyor. Kendi geçmişi aklına geliyor ve çocuklara yolda altın dağıtıyor. Bu altın dağıtması onu hedef haline gösteriyor. Bir fırtına kopuyor. Beşinci Krallığa giderken e, bir yer var. Oldukça çığ riski yüksek bir yer. Oraya bir gözcü heyeti yolluyorlar. Yolları kontrol etsinler diye. Ve e, bu yolladıkları heyet geri gelmiyor. Digby yanına birkaç asker alıp kendisi kontrol etmek istiyor ve Seel'i Auren'e e, teslim ediyor. Ona bakması gerektiğini söylüyor ve onun başına bir iş gelmemesini, onu koruması gerektiğini söylüyor. Seal görevini yerine getirirken ve Digby giderken olaylar birdenbire heyecanlanıyor. Kar korsanlarını görüyoruz. Birden çığ düşüyor ve bir kızıllık üstlerine geldiklerini görüyorlar. Bu gelen kızıllık aslında kar korsanlarıymış. Yanlarında da böyle hayvanları var. Koştukları zaman ayaklarından böyle kırmızı şeyler, alevler gözüküyor ve bu kar korsanlarının vücutları beyaz, sadece suratlarını kırmızı bir şeyle kapatıyorlar. Ve bu gelen korsanlar Auren ve diğer semerleri esir alıyorlar. Onları kendi e, gemilerine bindiriyorlar ve artık onların esirleri olmuş oluyor. Askerlerin yarısını öldürüyorlar, yarısını hayatta bırakıyorlar ve üstlerinde ne var ne yoksa hepsini alıyorlar. O soğukta çırılçıplak bırakıyorlar onları. Semerlerin bazılarını aşağılama yapıyorlar. Yani durumları oldukça kötü. Ama dediğim gibi kitap açıldı ve olaylar ilginç bir yere gittiğini düşünüyorum.
Sayfa iki yüz altmış yedideyim ve denk geldiğim şeye bakar mısınız? Fey. Hadi, okur okumaz şok oldum ve hiç böyle bir şey beklemiyordum. Bu kitapta ne alaka ama Fey'lere bayılırım.
Kitabı bitirdim ve bu da postitlerim. Ya Allah'ım, Feyleri gördüm, tamam mı? Feyleri görür görmez dedim ki evet. Evet dedim, e, sen artık benim radarıma girdin. Ya şunu çıkarayım, yansıma yapmasın. Şimdi olayları anlatıyorum hazırsanız. E, bu beş, beşinci krallığa gidiyordu ya Auren. E, ve kar korsanları tarafından yakalanmışlardı. En son esir düşmüşlerdi ve kar korsanları onları e, bir çeşit köle gibi davranıyordu işte geminin içerisinde. Ve Auren'in e, altın renkte parladıklarını gördüler. Yani altın olduğunu gördüler ve Midas'ın altın semeri olduğunu anladılar. Bundan dolayıysa ona e, Daha farklı muameleler yapacağını söylediler. Buraları korkunçtu tabii ki de. Benim yükselmemin sebebi Feyler kesinlikle. Şimdi ne oluyor biliyor musunuz? Dördüncü krallığın komutanı geliyor ve e, herkes şaşırıyor birdenbire. Neden geldiğini merak ediyorlar. Bu gelen komutan nasıl? Hemen tarif ediyorum. Böyle buralarında dikenleri var. Kaşlarında ya da kollarının üstünde dikenleri var ve bu dördüncü krallığın e, komutanı ismi Rip, bir fey. Feylerin yaşadığı önceden biliniyordu zaten ve altıncı krallıktan sonra yedinci krallık geliyormuş. O da feylerin krallığıymış ama daha sonra aralarında bir takım şeyler olmuş ve yedinci krallıktan tamamen kopmuşlar. Bir tane kız var, kimsenin giremediği bu yedinci krallığa giriyor ve orayı buluyor. Bu feyler bunları yetiştiriyor. Sonrasında, sonrasında diğer krallıklar arasında bir dostlukları oluyor. Sonrasında bir fey kralı geliyor ve bu feyleri diğer insanlardan ayırıp tekrar yedinci krallığı bu dünyadan ayırıyor. Yani çok güzeldi orayı okumak. Yani hiç beklemiyordum böyle bir şeyi. Dediğim gibi işte dördüncü krallığın komutanı geliyor ve e, buradaki gemideki köleleri satın almak istiyor. Bu komutan bir saatliğine gittikten sonra sonra geminin kaptanı Auron ve bir semeri kamerasını çıkarıyor ve kapıyı kilitliyor. Orada semere istemsiz, rıza dışı eylemlerde bulunuyor ve e, kız ne yaparsa yapsın ona asla iyi davranmıyor. Auron bu durumdan rahatsız oluyor. Kaptana saldırmaya başlıyor. Fakat kaptan onun da sırasını geleceğini söyleyerek Auron'a vuruyor, şiddet gösteriyor. Sonrasında e, Auron daha fazla Semer'in bu durumuna katlanamıyor ve içerisindeki gücü çıkarıyor. E, Auron'un sırtında böyle on iki tane ya da bir düzine miydi tam hatırlamıyorum, kuşaklar var. Hem onların yardımıyla hem de e, diğer gücüyle birlikte kaptanı som altına çeviriyor ve bu semerle birlikte bu durumdan kurtulmasını okuyorsunuz. Sonrasında e, bu durumu bir şekilde atlatıyorlar ve komutan gelip onu oradan alıp götürüyor. Aşırı iyi bir şekilde bitti. Yani ilk yarıya kadar okuduğumuzda rıza dışı eylemleri görüyorsunuz. E, Midas'a olan aşkının mı desem, sevgisinin mi desem saçmalığını görüyorsunuz. Diğer semerlerin onu dışlamasını ve bir kafes içerisinde yaşamasını görüyorsunuz. Midas zaten hali hazırda evli ve kraliçenin onunla birlikte olmasını istemediği için kocasına ayrıyeten üç tane de bir semer hediye ettiğini görüyorsunuz. Yani çok iyi, ilginç ve iğrençti ilk yarıya kadar, sonrası açıldı. Ben bu kar korsanları ve feylerin e, hikayesini okuduktan sonra iyice meraklandım. Çünkü bu Feyler ayrı bir krallıkları var ve olayın nereye gideceğini açıkçası merak ediyorum. Bu yedinci krallık tekrar devreye girecek mi mesela? Ya da bu Fey komutan ne yapabilir? Benim aklımda hep böyle sorular canlandı. Kesinlikle ikinci kitabı çok merak ediyorum ve çıktığında alacağım. Bu kitabın neden her detayını da anlattığıma geleyim. Ee, üstünkörü anlatabileceğim bir kitap değildi açıkçası. Çünkü içerisinde olaylar çok fazla. İlk yarı ve ilk yarıdan sonrası, sonrasında olayların açılımı. Auron aslında sessiz biri değil. Henüz kendini bulamamış. Olaylara bir baş kaldırısı var. Bence e, bu yeteri kadar dile dökülmüyor. Onun da bir nebze olsun sesi olmak istedim. Umarım diğer kitaplarda da daha fazla baş kaldırır. Yani olayları e, düşünce süzgecinden geçiriyor. Fakat e, yıllardır kafesler içerisinde kaldı ve kendine güvenli bir alan yarattığını düşündüğü için çok fazla ses çıkaramıyor. Ama gerek Semerlere yapılan muameleden, gerek kendine yapılan muameleden aslında rahatsız olduğunu görüyoruz. Ve diğer kitaplarda umuyorum ki bu devam etmez. Ee, bakalım. Dediğim gibi yersiz kaprisleri oluyordu. Cevap vermesi gereken yerde cevap vermiyordu ya da tepki vermesi gereken yerde tepki vermiyordu. Tepki vermemesi gereken yerde tepki veriyordu bana göre. Okuduğum için mutluyum. Umarım diğer kitaplarında daha güzel şeylerle karşılaşırız. Umarım kaleminin üstüne daha fazla şey katmıştır. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşürüz. Hoşça kalın.